Sevinçliyiz biz. Sevinçli olmak başarmaktır. Sevinçli olmak hayata çok yönlü hazırlanmaktır. Sevinçli olmak hep bir adım önde olmaktır. Çünkü seviyoruz. Çünkü seviliyoruz. Bizi biz yapan eğitime olan sevincimiz. Biz bu sevinçle Şehit Binbaşı Hüseyin Avni Alparslan İlköğretim Okulu'ndan aldığımız eğitim ile hayata hep bir adım önde başlıyoruz. Şehit Binbaşı Hüseyin Avni Alparslan İlköğretim Okulu, yalnızca akademik başarıya odaklı olmayan, sosyal, üretken, özgüven sahibi bireyler yetiştirmeyi ilke edinmiş bir eğitim kurumudur. Binbaşı Alparslan'ın Giresun tarihindeki önemli yeri ise Topal Osman Ağa tarafından kırk ikinci Gönüllü Piyade Alayı'nın komutanlığı görevine getirilmesidir. Alparslan Bey asker olmasının yanında entelektüel bir kişiliğe de sahiptir. Türk Yurdu dergisinde Türk kültürüne sahip çıkılması ve Türk milliyetçiliği ile ilgili yazılar yayınlamıştır. kırk beş yıllık hayatında sadece savaşarak değil, kalemini de ustalıkla kullanan Hüseyin Avni Alparslan, Giresun için önemli bir tarihi şahsiyet olarak iz bırakmıştır.
Eğitim yönünden ağırlıklı, eğitim olarak ağırlıklı çalışmaya çalışıyoruz. Sosyal aktivitelerimizi artırmayı planlıyoruz. Ara sınıflarda özellikle her öğrencimizin bir kursa katılmasını, bir e, kendi sevdiği bir alanda kendini yetiştirmesini planlıyoruz. Özellikle çocuklarımızda davranış değişikliğine ulaşmak için proje hazırlamaya çalışıyoruz. beşinci sınıftan başlayarak örnek sınıf uygulamaları gerçekleştirdik. Bununla ilgili çocuklardan olumlu dönüt aldık. Onlarla ilgili bütün sınıfta eğitime ağırlık vermek, öğretmenlerimizin ders işleyiş yöntemlerini uygulamaya yönelik yapmak ve gelecekte bu okuldan mezun olan öğrencilerin bu okuldan iyi bir eğitim alarak bir sonraki eğitimi hazırlamalarını sağlamak istiyoruz.
Sporun öncelikle bir özgüven yönünden katkısı oluyor. Hiç kendini ifade edemeyen, konuşmayan, çekingen davranan bazı öğrencilerimiz bizim e, okul takımlarında veya spor branşı ile ilgili bir e, çalışmanın içinde olduklarında kendilerini daha iyi ifade edip, daha iyi konuşup, daha çok arkadaş edinip e, sosyal yönden çok büyük e, gelişim elde ediyorlar. Bu da tabii ki bizim için e, sevindirici, katkıda bulunan bir şey. Bir de tabii fiziksel yönden gelişime de e, katkısı var. Gençlerimizin, e, çocuklarımızın kemik kas yapısı ve duygusal yönden gelişimi tabii ki bizim e, beden eğitimi dersiyle alakalı olarak e, geliştirilebilen bir kavram. Bunun için biz de elimizden geldiğince çocukların sosyal ve duygusal yönden ve de fiziksel yönden gelişimlerini sağladığını düşünüyoruz.
Bireysel gelişim eğitim modeliyle her öğrenciye başarının kapılarını açacak bir eğitim sunuyor. Öğrencileri araştırmaya yöneltmek, kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için pek çok kitapla donatılmış bir kütüphane mevcuttur.
Özellikle milli bayramlarda resim yarışmalarına katılmalarını öneriyoruz. Şiir yarışmalarına. Ayrıca onların bireysel gelişimlerini desteklemek için satranç kursuna özellikle gitmelerini istedik. Okulda, sınıfımızda akıl oyunlarımız var. Oyun ve fizik, serbest etkinlikler derslerimizin çoğunu bunlara ayırmaya çalışıyoruz. Bu tür etkinlikler yapıyoruz.
Alanında uzman öğretmen kadrosuyla en iyi eğitim veren kurumların başında geliyor.
TEOG sınavı için ağırlıklı olarak kurslarımız var. Hafta sonu kursları var, yetiştirme kursları. Kaynaştırma öğrencilerimiz için e, B E B kursları var. Genel başarı durumu okulun gayet iyi. Bu sene de verimli bir çalışma ortamı var okulumuzda.
on altı derslikten oluşmaktadır ve bu dersliklerin her birinde akıllı tahta bulunmakta olup, dersler bu akıllı tahta yardımıyla işlenmektedir. Bu da öğrenciye daha fazla görsel materyal ve teknolojik bir eğitim olanağı sunmaktadır.
Hedefimiz e, okulumuzda e, daha iyi liselere öğrenciler yetiştirmek. Bunun yanı sıra da ahlaki değerine e, sahip öğrencileri, yani sadece e, öğretim olarak değil eğitim anlamında da çocuklarımızı geliştirmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Spor, müzik ve benzeri dallarda eğitim vererek öğrencilerin kişisel gelişimine katkıda bulunuyor.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.